Herkese merhaba, ben Yasemin Bol Çifçi. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar görüştük. Ee, bayağı bir ara vermiştim arkadaşlar. Bir beş ay kadar bir video yüklememiştim. Kanalıma video çekmemiştim. Ee, şimdi burada olmaktan çok mutluyum. Böyle bir yağmur yağdı. Yağmurdan sonra böyle bir çok güzel bir hava oluştu, atmosfer oluştu. Ve ben de çıkayım artık böyle bir tekrar sizlerle bir görüşeyim istedim. İnsan olur ya bazen böyle kendini dinlemek ister. Kendini... E, yani bir şey yapmak istemez, hiçbir şey yapmak istemez. Kendine bir şeyler biriktirmek ister. Zamanını kendine ayırmak ister. Öyle bir dönemden geçtim. Artı yoğun bir dönemden geçtim. Ee, bu yüzden pek fazla video çekip hani paylaşımda bulunamadım. Ama bundan sonra tekrardan e, paylaşımlarda bulunacağım. Güzel şeyler e, var aklımda, yapmak istediğim şeyler. Bunları sizlerle, sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bugün yine böyle çok güzel, hava çok güzel, e, doğa çok güzel. Ee, ben de sizinle çıkıp burada sizle biraz sohbet etmek istedim. Ee, bugünkü videomuzun konusu hayat sondan başlar. Hayat sondan başlar ne demek? Yapmak istediklerimize, hayallerimize odaklandığımızda, hayallerimizin olmuş haline odaklandığımızda, onları varmış gibi, yaşıyormuş gibi e, imgelediğimizde, gözümüzde canlandırdığımızda onlara daha çabuk kavuşabiliriz arkadaşlar. Bunu da nasıl yapabiliriz? Nasıl olacak? Ne yaparsam, yani nasıl yapabilirim? Bunu nasıl yapabilirim? Elimde imkanlar yok ki. Ben bunu yapamam, ben bunu başaramam olarak değil ya da nasıl yapabilirim diye detaylara takılmadan sadece o istediğimiz şeyin olmuş haline odaklandığımızda bunu gerçekleştirme potansiyeline sahip olabiliriz. Olmuş olarak imgeleyelim. Sadece gözümüzde onu canlandıralım. Nasıl yaparımı detaylarına takılmaktansa sadece olmuş olarak bir iş istiyoruz, bir şey yapmak istiyoruz ya da bir ev almak istiyoruz ya da bir yere seyahate gitmek istiyoruz. Yani bu isteğimiz her neyse onu sadece sonucuna odaklanalım. Sonuçta biz ne yapabiliriz? Ee, yani sonucunda neler yaşıyor olabiliriz? Nasıl hissederiz? O evi aldığımızda o evin içerisinde gezinmediğimizi hissedelim. O eşyaları hissedelim, detaylandıralım. Yani bunu gözümüzde canlandıralım. Detaylandıralım. Neler yapıyoruz? O eşyalara dokunalım. O eşyaların konforundan kendimizi hissedelim. Televizyonumuzu açalım, çıkalım terasımıza, balkonumuza. O güzel havayı böyle e, içimize çekelim, bakalım, o manzarayı seyredelim. Yani bunları gözümüzde canlandırdığımızda e, o hayalimize kavuşmamız daha e, kolay olur. Oraya biz sinyaller göndermeye başlarız. Oraya karşı o aynı frekansa geliriz. O frekansa girdiğimizde başka o hayalimizi biz eninde sonunda yaşarız. Nasıl olacak? Ne yaparsak bu şekilde olacak diye onlara takılmayalım. Detaylara takılmayalım. Sadece hayalimize odaklanalım. Onun içinde kendimizi imgeleyelim. Onu o şekilde düşündüğümüzde onu kendimize doğru çekmeye başlarız arkadaşlar. Ama detaylara takıldığımızda ya nasıl olacak ki? İşte nasıl yapabilirim ki? Benim şu an param yok ya da Eee, istediğim imkanlara sahip değilim gibi gibi bu tarz şeylere takıldığımızda biz o enerjiyi düşürmüş oluyoruz ve o isteklerimizi kendimizden uzaklaştırmış oluyoruz. Detaylara takılmayın, ay, şeylere takılmayın, böyle küçük, eee, ayrıntılara takılmadan sadece istediğimize odaklandığımızda, sonuca odaklandığımızda hayatımıza o istediğimiz şeyi daha rahat bir şekilde çekebiliriz arkadaşlar. Ha, olmuyor mu? Olmuyorsa daha iyisi olacaktır. Olmuyorsa daha güzeli olacaktır. Daha güzeli gelip bizi bulacaktır. O yüzden olmuyordur. Onu da kendimizi, e, olmuyor diye ümitsizliğe kapılmayalım. Bırakalım, akışa bırakalım. Akışta istediğimiz şeylere odaklandığımızda hayatımıza kendimizi, o güzellikleri daha çabuk çekebiliriz arkadaşlar. Bir okul mu istiyoruz mesela? Bir okulda, üniversitede sınava giriyoruz ve hayalimiz var ama elimizden geleni yapıyoruz. Elimizden gelen imkanları en iyisini yapıyoruz. Elimizden gelen en iyi şekilde çalışıyoruz, dersimize çalışıyoruz ve o sınava giriyoruz ve kendimizi orada görüyoruz. O okulda, o dersleri alırken, hocaları dinlerken, uygulamaları yaparken gözümüzde canlandıralım. Sadece onu canlandıralım. Onu bize getirecek ihtimaller kendi kendisine zaten gelişecektir. Nasıl, ne, nasıl olacak, ne tür olacak diye biz buna kafa yorduğumuzda biz sadece olasılıkları sınırlandırmış oluruz. Bunlar çünkü o kadar çok fazla evrende ve Yüce Yaradan'ın elinde o kadar fazla olasılık ve alternatif var ki bizim, e, yaratılmış zihnimiz bunu akıl edemez. Biz sadece sınırlı şekilde düşünebiliriz. Şöyle yaparsam böyle olur, böyle yaparsam şöyle olur diye. Onu biz olasılıklara kendimizi bıraktığımızda, biz kendimizi, e, o akışa bıraktığımızda, o akışta kendiliğinden zaten gelecektir. O akışta kendiliğinden oluşacaktır. Bizim için en iyi şekilde olacaktır. Hiç aklımıza gelme, gelmeyen yollardan ve biz hiç onu düşünmediğimiz zamanlarda o gerçekleşecektir arkadaşlar. Yani sondan başlar, sona odaklanalım. O süreci en iyi şekilde geçirelim. Sadece sonuca odaklanıp sürecin içinde de mutsuz olmayalım. Biz elimizden gelenin en iyisini yapalım ve sürece teslim edelim. Ama önemli olan o sona odaklanmak ve o sonu imgelemek, gözümüzde canlandırmak, hissetmek. O anki yaşayacaklarımızı, yaşadıklarımızı hissetmek. Bakalım nasıl hissedeceğiz? Biz o an onu yaşarsak nasıl hissedeceğiz? Biz bunu, e, yaşadığımızda ona hazır mıyız? O duyguları yaşadığımızda, o, e, orada olduğumuzda, o yaşamak istediğimiz hayalin içinde olduğumuzda, e, kendimizi nasıl hissedeceğiz? Onu bir bakın, bir hissedin, o duyguya bürünün, ona tamamen kendinizi adayın. Günün belli bir bölümünde her gün bunu pratik haline getirin, bir meditatif ruh halinde. E, isterseniz meditasyonlarınızdan sonra mesela bunu bu, e, bu şekilde yapın, tekrar edin. Bunu tekrar ettikçe e, bu bir alışkanlığa dönüşecek ve artık kendiliğinden olmaya başlayacak. Bunu sürekli gözünüzde canlandırın, imgeleyin.
Ee, o ruh haline girin. Meditatif halde böyle sakin bir şekilde. Ee, sinirlenmeden, öfkelenmeden, çok fazla e, aşırı negatif hissetmeden böyle onu hissedin. Böyle içinizde, e, iliklerinizde böyle kendiniz özümseyin. O duyguyu özümseyin ve onun haline geçin. Ve bunu her gün tekrarlayın arkadaşlar. Bunu tekrarladıkça, tekrarladıkça e, geleceğimizi inşa etmiş oluruz. Hayat sondan bu şekilde başlar. Ee, daha farklı şeyler. Ya bu her ne istiyorsak, bir araba olur, bir okul olur, bir ev olur, bir iş olur ya da yaşamak istediğimiz bir ilişki olur. Kendimizi görmek istediğimiz noktada görelim. Oraya odaklanalım. Nasıl yaparım, ne yaparımla değil. Sadece ona odaklanalım. Onun içinde kendimizi imgeleyelim ve sonrasında akışa bırakalım ve unutalım. Onu, yani kendi rutinimize geri dönelim. O rutinimizde de kendimizi yine iyi hissetmeye, iyi hissederek, kendimizi mutlu hissetmeye, yani yokluğuna değil, varlığına alıştıralım. Öncelikle varlığına alıştıralım ki onu varlığına alıştırdığımızda, onu hissetmeye başladığımızda zaten o ruh haline girdiğimizde aynı frekansa geçmiş olacağız. Aynı frekansa da geçtiğimizde onu da kendimize yavaş yavaş çekme, çekmeye başlayacağız arkadaşlar. Bunu her gün yaptıkça bir adım daha hayallerimize yaklaşmış olacağız ve hayatımızın istediğimiz şekilde şekillendirmeye başlayacağız arkadaşlar. Ee, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim sizlere. Abone olur ve beğenirseniz çok sevinirim. Olmazsanız da önemli değil. Hava kararıyor. Ee, benim de gitmem gerekiyor. O yüzden videomu bugün burada sonlandırıyorum. Bundan sonra da yine yeni videolarda görüşmek dileğiyle. İnşallah güzel videolarda ve güzel paylaşımlarda yine tekrardan buluşacağız. Çok seviyorum sizleri. Hoşça kalın.